Evet, değerli UTEF dostları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Antalya'dayız, Antalya'nın merkezindeyiz. Güzel bir tesisteyiz. Size ben burayı tanıtmak istiyorum. Bu tesis Antalya'mıza değer katanlar, Türkiye'mize değer katanların oluşturduğu bir tesis. Bunun için de ben yanıma bir arkadaşımı, bir kardeşimi çağıracağım. Değerli Osman Akgül kardeşimi çağıracağım. Evet, merhaba Osman kardeşim, nasılsın?
Sağ olun Sayın Başkanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ben burada bir şeyler gördüm. Yani senden daha önce bunları duymuştum biliyorsunuz. Senin kitabın da var bu konuyla ilgili. İki tane kitabın var.
Sağ olun. Sağ olun.
O kitabından isimlerini de bir söylersen memnun olacağım.
Değerli dostlar, öncelikle UTEF Genel Başkanımız Sayın Mete Kaçar Beyefendi'yi nazik davetlerimizi kırmadıkları için çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Malumunuz gayrimenkul sektöründe Antalya'da